Herkese merhaba arkadaşlar. Server tanıtımlarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mert var. Bugün hangi server tanıtıyoruz Mert?
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Give, givecraft mı?
Hangi server tanıtıyoruz?
Give mi öyle bir şey.
Aynen. Evet, spawn'ı böyle. Güzel bir server yani. Biz de yeni başladık. Böyle kazmanın üstlerinde gösteriyor. Başlangıç kiti böyle arkadaşlar.
Yeni başladık ama zenginiz diyebilirler.
Adminler çok ilgileniyor arkadaşlar. Her gün eventler oluyor. Burası bot inişmiş arkadaşlar. Item eventi başlayacakmış şimdi. Neyse arkadaşlar, item eventini boş verelim. Mert. Neyse arkadaşlar, şimdi markete geçelim.
Efendim.
Oo, çok güzel. Neyse, markete de gelmişken satarız bunları. Market böyle arkadaşlar. Bayağı büyük market. Şöyle yavaş yavaş gezdireyim.
Şu an envanter event oluyor arkadaşlar.
Evet. Hemen şuradan satalım biz şunları. Satalım satalım satalım. Mert istersen sen de sat. Server'ın kurucusu Recep Bey bu arada.
Paranı bana versene. Ben fakirim.
Server'ın kurucusu Recep Bey arkadaşlar. Market böyle yani. Ne ararsan var. Şimdi neye bakalım Mert sence? Evet, rütbe maddeye bakalım. Rütbe madde böyle arkadaşlar.
Neye bakalım? Warp'ları sıradan gezdir kanka.
Yani onu da yapacağız şimdi. Rütbe madde böyle arkadaşlar. Bu arada şu beyaz şeyler ne derseniz taş değil. Bedrock arkadaşlar.
Kanka bana para atar mısın?
Bir dakika Mert. Warp'lar böyle arkadaşlar. Hızlıca geçireyim. Şöyle.
Demirciye gidelim.
Bir sürü warp var arkadaşlar yani yapması zor. Bir bosslara bakalım size. Dur, demirciye gidelim. Demirci böyle arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar böyle bir yer. Buradan şey arkadaşlar, bu 7 tane Give Family parasıyla burada pet alabiliyorsunuz. Gelişmiş Give Family parasıyla demirci simgesi alıyorsunuz. Arkadaşlar burada tekrardan göstereyim. Warp ormana gidelim. Orman böyle arkadaşlar. Mert sen de gel istersen. Her yerde Türk bayrakları asılı.
Evet arkadaşlar. Bir arenaya gidelim. Arkadaşlar serverda lag yok bu arada. Arenayı ben bayağı bir sevdim. Çok güzel olmuş yani arena.
Arena benim çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Benim de öyle. Warp Laps'a bakalım. Lapis böyle arkadaşlar. Bakın diamond bloklar oluyor. Diamondlar oluyor. Lapisler oluyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapalım ben? Rütbeleri göstereyim değil mi? Rütbe. Rütbeler böyle arkadaşlar. Rütbeler böyle göstereyim. Arkadaşlar Mert şu an düştü. Neyse Mert'i bekleyeceğiz. Ben hala göstereyim arkadaşlar. Böyle buradan pet falan alınıyor hala. Burası editçi gibi bir yer arkadaşlar. Ama editçiyi görmüyoruz. Editçi böyle bir yer arkadaşlar. Setçi var burada. Sonra kazmacı var. Kazmacıdan güzel şeyler alabilirsiniz. Ben şu an düştü arkadaşlar. Neyse. Şimdi başka nereye gidelim? Bir bilgi var arkadaşlar burada. Slash rütbe yazınca oluyormuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.